Evet, Kartal'ın bugünkü kahvaltısı, yumurtası bu sefer havuç rendeli, peyniri de burada. Burada da <coughs> böyle küçük küçük portakallar vardı. Onlardan bir tane doğradım. Ee, bunların suyunu emecek çünkü. O yüzden böyle dilim dilim yaptım. Bir yandan da elma koydum, böyle komposto gibi onu haşlıyorum. Bir de meyve püresi yapayım dedim. Kaç zamandır yapmadım ona meyve püresi. Ne diyorsun? Koltuğuna oturdu. Acıktın mı? Tamam. Meyve püresi için şöyle en altta elmalar var. Onları önceden kaynattım. E, çünkü onlar hani daha sert olduğu için. Sonra yine biraz böyle portakal koydum. Biraz da kay- kayısı koydum. Şöyle bir tur daha birazcık kaynasınlar. Sonra bunları rondolayacağız. Karışık bir meyve püresi yapacağız. Elmalar zaten çok güzel yumuşadılar. Şöyle bir alt üst edelim. Ondan sonra bir yandan ne yapıyorum? Eşim kaç zamandır limonata limonata yapalım deyip duruyor. O yüzden de şöyle bir tane limon, bir tane de şeyden mandalina, ama mandalina diyorum, portakaldan limonata tarifleri var. Ee, valla bir tane limona, bir tane portakala donduracağım şimdi bunları ama nasıl üç litre suyla tarif bilmiyorum. Bir kardeşime de sormak istiyorum. Ona bir soracağım. Tariflerde öyle yani bir limon, bir portakal üç litre su yapıyor. Limonata yapıyormuş. Bilmiyorum ne kadar şey olur ama Selim'e bir soracağım. Ona göre yapacağım. Bunları şimdi dondurucuya atalım. İlk defa yapacağım. Çok merak ediyorum. Bunlar birazcık donacak. Evet, mutfak dolaplarımı da sildim. Bunlar da çıktı aradan. Neyle sildim? Direkt bununla sildim. Çünkü şey yaptığınız anda, sıktığınız anda çok güzel sapsarı bütün kiri yağı akıtıyor. Ondan sonra buraları da sildim. Sonra bir de normal ıslak bezle de duruladım, kuruladım. Tamamdır. İyi oldu, bunlar aklımdan çıktı. Kartal'ın püresi daha rondolamadan çok güzel oldu. Harika kokuyor. Oruçlu oruçlu benim bile canım çekti valla.
Body, bodysini de mi şey?
Yok, ıslak mı?
Hayır, benim body de vermişsin mi?
Yok. Değilse ıslak mı diye şey yaptım. Şimdi hemen bunu rondolayacağım. Acıktı.
Bu arada çamaşır yıkanmıştı. Çamaşır astım. Hava uçuyor. Nerede dünkü o sıcaktan bayıldığımız hava? Nerede? Bugünkü rüzgarlı hava. İyi ki dün böyle değildi. Asya! Dışarısı uçuyor biliyor musun? Dün çok şikayet ettik sıcaktan ama. Değil mi? Vallahi aynı dün Hero Baby'nin karışık meyvelisini almıştım ya. Dışarıdayken. Aynı o. Çok güzel oldu. Şöyle şunlara dolduralım. Bakalım iki tane. Tamam. Bunu da şimdi yedireceğim. Üç tane çıktı. Çok iyi. <laughs> Evet. Hazır merdiven dışarıdayken bir de şu ayakkabılık işimizi de dedim halledelim.
Halledeyim.
Asya bana yardım edecek şimdi, onları üstten indireceğiz. Yazlıklar çıkacak, kışlıklar kalkacak. Bir tek kıyafetler kalacak geriye. Ay git başımdan, <laughs> korktum.
Ne yapıyorsun lan öyle?
<laughs> Ayakkabılığı toparladım, eledim, güzel temizlendi. İyi oldu, büyük bir işim bitti. Şimdi ne yapıyorum? Hemen mutfağa girdim. Saat neredeyse beş oluyor. Ee, bir mücver yapacağım. Daha doğrusu kabak dolması yapacaktım. Kabak dolması yapacaktım. İki tane kabağım vardı. Dedim ki yani onları böleyim şöyle. Dörde dört tane dolma. Ee, zaten büyüklerde iki tanesini Onur yer. Bir tanesini de birer tane de biz Asya'yla yeriz. Yanına da bir şeyler yenir işte, her neyse. Sonra bizimkiler istemediler. Böyle tabii Ramazan'da böyle birazcık da daha bir özel şeyler istiyorlar. Özel şey derken hani kabak dolması istemediler. Özel şey derken ne yapacağım? Ee, kıyma. İç kıyma yapacağım. Ondan sonra bir yanına makarna haşlayacağız. Bir de ha, o kabağı da şunu da hatta şu kadarını da bölmüşüm. Dedim ki iyi ki yapmadım, ben bunu unutmuştum. Kartal'ın çorbası için almıştım. Bunu nasıl dolma yapacaktım? Neyse işte bir tanesini de öyle bölmüşüm. O böldüğümü de dedim mücver yapayım. Şimdi şöyle taze soğan doğruyorum. Küçücük küçücük. Bu kadarını da dedim mücver yapayım, bir değişiklik olsun. Ay ay, çok yoruldum bugün. Mutfak dolaplarını sildim. İşte diyorsun ki aslında görünürde hiçbir şey yapılmıyor. Hepsi kısa kısa işler ama gününü bitirdi işte. Yine akşam oldu. Tabii arada Kartal'la ilgileniyorum. Tabii ki anne, e, ay konuşamadım. Babası ve ablası da ilgileniyor ama benim uyutma işte meme emiyor arada.
Yemeğini falan yediriyorum. Biraz yürüteçte oyalandı. Biraz orada burada oyalandı. Artık iyice uykusu geldi. Ben şeyle, e, ayakkabılıkla ilgilenirken. Ondan sonra o işimi yarım bıraktım. Elimi yıkadım bilmem ne. Elimi dedim hani çok kirleniyor. Elim biraz daha dayansın ama yok, ağladı artık çok. Çok azınca da, e, benden başkasında çok uyumuyor. Hani böyle biraz uykusu gelince kucakta mucakta uyuyor da ama çok azınca memeyi almadan susmuyor. Yani diyeceğim, sonuç olarak ne yaptık? Girdik mutfağa yine. Şöyle kesme tahtamı da ilk kez kullanıyorum. Çok güzel renk. Bir mücver yapayım. O bir çıksın aradan dedim. Ondan sonra işte zaten şeyi en son yapacağım. Ee, kıymalı içi en son yapacağım. En son derken hani sıcak olsun diye son bir saatte yaparım onları. Soğanın şu kalın yerleri. He? Aa, kesmemiş bunları. Heh.
Ne yapacaksın?
Hiç şunu mücver yapacağım. Dediğim gibi kıyma yapacağım işte. Hoşça.
Şey, e, o ince lastikten var mı sende? Lastik.
Hangi ince? Normal lastik mi?
Şöyle şöyle lastik var mı? Şöyle.
Var. Şu olmaz mı?
O şeyi çekip atacak ya, o şeyi çekip atacak ya.
Tamam. Bu, bu, ay, bunlar şey yetmez mi? Oraya.
Oraya girer mi? Böyle şey. Girer herhalde.
Bilmiyorum.
Ama mesela bu bunu çekip şey yapmaz galiba.
Çok mu gergin?
Yo, gergin değil de. Kopar herhalde onu.
Şey de var galiba Onur. Asya ile bakın. E, televizyonun altındaki dolap var ya. E, şey tarafında. Modemin tarafındaki dolapta galiba var lastik. Ay bunlar niye kesememişim ya? Asya anladın mı?
Neyi?
Lastik galiba o dolabın altında var şeyin, televizyonun altındaki dolapta.
Tamam. Ben bilmiyordum. Tamam.
Oraya bir bakın.
Lastik şeyini aldım.
Evet, soğanlar tamam. Şimdi baksana, aa, ayıramamışım doğru düzgün, ne saçma. Kız tahtadan mı oldu yoksa? <laughs> Vallahi.
Ay, öyle yani. Bugün de böyle yine akşam yaptık sonuç olarak. Hava bugün bayağı bir rüzgarlı. Hatta çamaşır astım yağmur yağmasın diye bakıyorum. Yağarsa hemen toplamam lazım. Dün hava çok sıcaktı. Çok şikayetlendik ama iyi ki bugünkü gibi değildi. O zaman çok zor olurdu. Asya çıkmak isteyecek haklı olarak. E, Kartal'la çıkmam lazım. Hava çok rüzgar, soğuk. Ne kadar arabada korusan da çok iyi oldu. Evet, bu tamamdır. Diğer malzemeleri de koyayım ben şimdi. Asya, nereye?
Ha. Aşağı hemen şey inip geleceğiz.
Tamam anneciğim, o şu aşağı indirecekleriniz var şeye.
Nereye?
Çöpün kenarına koyun. Kötü ayakkabılar var.
Ha tamam anne.
Orada torbadaki ayakkabılar, bir de babanın konverslerini o torbaya koy Asya.
Tamam.
Hangi torba olduğunu anladın mı?
Anlamadım.
Hani kapının önündekiler.
Anne anlamadım.
Şunlar şunlar.
Ne yapacağız bunu?
Neredesin? Kapıya konacak ya. Onlar böyle hani böyle yırtık kötü ayakkabılar, kimseye verilmez. Seninkiler de öyle. Onlar bir tek kapıya o kadar. Nerede Asya?
Giyiniyor. Üstü kötüydü ya, onu, onu giyiniyor.
Nereye koyayım oraya? Arabaya da.
Anahtarı alın da zile basmayın.
Ha o zaman arabanın anahtarı koymayayım o zaman.
E koyma şimdi, boş ver, yarın koyarsın.
Ben galiba pişik olmuşum.
Allah Allah. Neden acaba?
Bilmiyorum. Hadi bak.
Al maskelerini de.
Maske.
Maske anneciğim orada yıkandı. Banyoda ver babana da istiyorsa. Seninki de yıkandı.
Al baba. Ama giyinelim mi? Ben giyinelim.
Bilmiyorum, soğuk değil mi dışarıda?
Ben şey yapmadım. Ben giyiyorum.
Bayağı rüzgarlı da ya ne bir yere gitmeyeceksiniz ki.
Aynen.
Anneciğim orada benim kahverengi yeleğim var. Onu giy tamam.
Tamam anne. Terlik getir bir tane. Anne benim o parmak arasıları, parmak arası o renkleri o niye şeye koydun? İçeri mi koydun yoksa?
Çünkü onlar deniz terliği. Dışarıda pembelerim var. Onları giyin.
Tamam.
O yüzden. İstiyorsan al giyin tabii ki de.
Topu falan da alayım. Ben biraz aşağıda oynarım.
Sen bilirsin bebeğim.
Ben de alayım.
Evet, biraz taze nane, biraz maydanoz doğradım. Bir tane yumurta kırdım. Ondan sonra baharat olarak ne atacağız? Tabii ki tuz biraz atacağız. Biraz karabiber atalım. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz attım.
Mücveri galiba herkes değişik mi yapıyor? Yani herkes galiba biraz karabiber attım. Herkes galiba kendi ağız tadına göre yapıyor anladığım kadarıyla. Hafiften biraz kekik atıyorum. Çok sallıyorum ama az döküldüğü için. Tamam. Nane, kuru nane koyayım mı? Koymayacağım. Taze var. Onun yeterince kokusu, kokusu gelir. Tamam. Baharat da bu kadar. Ha, tabii ki birazcık ne? Un koyacağız. Unuttum. En önemlisi. Şöyle bir kaşık koysam yeter mi? Mücver bana böyle hep böyle bir uğraşlı gelmiştir. Ama kalkışınca hemen beş dakikada olur. Bir de çok yapınca çok uğraşlı oluyor bence. Şöyle dolu dolu bir kaşık un koydum şimdilik. Hani böyle çok yapınca pişirmesi of bir saatte bitmiyor. Ama böyle az bir tane kabaktan yapınca kolay oluyor, güzel oluyor. Evet, olduğu gibi karıştırıyorum. Çok kuru çünkü niye? Bir tık yağ koymam lazım, unuttum. Bol, bayağı bol yeşillikli oldu. Evet, bir, bir tık da şey koyarsam, yağ koyarsam hazır. Normalde bunu annem beyaz peynir falan da koyuyor da şimdi ben koymayacağım. Öyle de çok lezzetli oluyor. Kaşar, beyaz peynir diyorum ya. Ağız tadıyla ilgili. Öyle de güzel oluyor ama. Şöyle bir tık da yağ koyalım. Tamamdır. Ben bunları hemen az zaten hemen yavaştan kızartmaya başlayayım. Bunlar bir çıksın aradan, elimin altından kalksın. Çünkü sonra yemeği, daha doğrusu işte kıymayı falan yapacağım, ancak yaparım. Haydi sonra görüşürüz sizlerle. Evet, günün yemeği iç. Şimdi şöyle kıymayı güzelce bir kavuracağım. Sonra domates sosunu dökeceğim en son. Kavurayım, hazır olsun dedim. Sosunu falan en son dökerim.
Ondan sonra burada ne var? Limonata için şöyle birazcık çilek de koydum. Bu donmuş olan limon ve portakalların yanına. Çünkü çilek de koyuluyormuş. Kardeşim yapıyor. Çok güzel oluyormuş öyle. Şimdi yumuşadılar mı? Evet, yumuşadılar. Buzluktan çıkarttım. Şimdi bunlar rondolanacak. Bir tık daha bekliyorum böyle birazcık. Ee, niye donduruluyor onun mantığını bilmiyorum. Acaba bu dondurma mantığı hani e, kışlık e, şey olduğu için mi? Kışlık e, meyve olduğu için mi portakal bilmiyorum ama hani dondurmadan da olmaz mı? Olur herhalde. Ama herhalde rondolanması falan mı zor olur bilemedim. Şimdi kabuklarıyla falan rondolayacağım. Birazdan yapacağız e, limonatamızı. Evet. Aldım rondoya. Şimdi şöyle bir bardak şeker döküyorum. Ve bunu güzelce rondolayacağız. Bakalım inşallah güzel yumuşamıştır. Ya çok tarifler var ama bir ta mesela baktım bir portakal, bir limona, limona üç litre sulu tarif var. Çok bana aşırı geldi. Nasıl olur? Ben şimdi bir litre suyla yapacağım. Bakalım güzel rondolanacak mı? Hı. Evet, rondoladım ama çok sert oldukları için iki postada rondoladım. Şimdi şurada şöyle bir parça kalmış artık. Onu bir daha yapamayacağım. Şimdi bu rondoladığımız şekerle karışıma bir litre suyunu dökeceğiz. Evet. bir litre suyu döktüm. Maalesef ki tadına bakamıyorum. Ama bu böyle birazcık bekleyecek. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Dolaba koyacağım. Sonra hatta dur sürahiye koyayım. Daha doğrusu şöyle sürahiye süzecektim. Ben şimdi sürahiye koyayım. Ee, bardaklara koyarken süzerim. Evet. Daha mantıklı çünkü sürahiyle dolaba koymak daha kolay olacak benim için. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Evet, limonatayı sürahideydi. Şimdi oradan buna süzdüm. Şimdi de bardağa koyacağım. Çok merak ediyorum. Evet, limonatamı dolaba koydum. Evet, limonatanın tadına baktık. Nasıldı? Güzeldi.
Güzeldi ama böyle içerken bir şey eksik gibi içiyorsunuz. Ee, bu da limonatada ne olur? Ekşilik birazcık böyle limon ekşiliği yoktu. Aslında şöyle limonatanın tarifinde e, tuz, lim, limon tuzu var. Bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı neyse. Bende de limon tuzu var ama onun limon tuzu olup olmadığını poşete koymuşum, emin değilim. Tadına da bakamadım. Anneme sordum, dedim koymasam olur mu dedim. Olur dedi, çok bir şey fark etmez dedi ama portakal o kadar ağır basıyor ki portakal ve çilek ağır bastığı için limonun tadını almıyorsunuz. Yani limonata içiyor gibi değil, bir meyve suyu içiyor gibisiniz. Neyse. Ay bağırıyormuş, ağlıyor zannettim. Ondan sonra ee, şey yaptım. Bir çay kaşığı bütün limonataya limon tuzu koydum. Baktım tadına limon tuzuymuş. Gerçekten limonataya çok daha benzedi. Güzel oldu. Çok basit, çok kolay, çok bereketli. Tavsiye ederim.
Bunları takarken.
Biz kızımla girdik temizliğe. Evet, bugün Arife günü. Şu sandalyelerin şu ayaklarının şeylerini değiştiriyoruz. Daha doğrusu çıkanları değiştiriyoruz. Şöyle çıkmayanları da temizleyip bunlar kalıyor. Çünkü zaten keçem de yokmuş çok fazla. Bundan bir paket daha belki vardır Asya.
E, bak.
O dolaptan bir baksana. Bunları değiştirdik. Yuvarlak buldum çünkü kare bulamadım. Yuvarlak almıştım. Daha şunları yapacağız. Aynı zamanda da hem bu işi de yapmışken sandalyelerin şu ayaklarını falan siliyorum. Var mı? Ah süper.